Bunu çıkartayım mı?
Yanlışlıkla oldu, pardon. Altan, deve güreşi, deve güreşi.
Hadi deve güreşi. Olsun.
Ah.
Birini bana ver de aç bacaklarını, arasından geçmeyeceğim. Orada kalacağım.
Bir öpeyim bir kere. Bir kere öpeyim.
Ay müzik açsaydık keşke. Bey var mı arabada?
Olmaz mı gülüm? Ah.
Oya sen de gel.
Bırakalım burada be birader.
He?
Ha? Ölelim burada, ölelim.
Bak benimki nasıl da hamarat.
Yarış atı gibi mübarek. Hop kucaklama. Ne yaptın ben? Ha, gidiyorlar bak bak ha.
Tam çevirme kontağı.
Hadi bakayım.
Yarım kontak yapsan yeter, çalışırtayım. Yürü lan! Gürkan var ya, senin aklına uyanın. Yedi ceddini birader, sülalesini.
Altan yeter birader, Allah'ını seversen söylenip durma ne olursun. Vallahi bıktım, 2 saatten beri konuşuyorum be. Hayatının macerasını yaşattım sana be. Kız donu kokladın hayatında ilk kez, değmez mi birader?
Çıksın şimdi şuradan iki tane kamyoncu da bakalım o zaman değdiriyorlar mı değdirmiyorlar mı görürüz o zaman.
Vallahi benim korkum yok birader. Parlak olan sensin. Sen düş. Altan yaprakları düşürecek. Allah'ını seversen. Altan bak yapraklar düşecek, canımı sıkma.
Gürkan, Gürkan.
Alüminyum folyo. Altan bulduk. Koş Altan.
Ay.
Şerefsiz karılar. Her şeyi götürmüşler be.
Buna da şükür birader, kumbarayı kurtardık.
Bak bunu da bununla uydurdum, artık kimse çakmaz Altan.
Çok güzel oldu benimki de, çok güzel oldu.
Aynen.
Ellerine sağlık. Kardeşim sen bunu yapmayı nereden öğrendin be?
2 yıl çıraklık yapmadım ben terzide.
Yaprak mı dikiyordunuz?
Yo işte böyle her türlü model yapıyorduk yani.
Yalnız sana küçük bir eleştirim olacak birader. Buna şöyle önden bir yırtmaç koysaydın daha şık olmaz mıydı?
Yok bu sene arkadan yırtmaçlar moda Altan. Sen konuşacaksın daha böyle değil mi Altan?
He?
Bas şunun marşına gidelim hadi Allah'ını seversen ya.
Tamam birader be.
Altan dön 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 Altan dön ne olur dön.
Oğlum dönersek daha çok dikkat çekeriz, manyak mısın?
Ya şu tipimize baksana, ne kadar daha dikkat çekeceğiz. Sakin ol kardeşim, halledeceğim.
Birader ne yapacağız, nasıl halledeceğiz?
Halledeceğim. Sus kardeşim. <clears throat> Selamünaleyküm, kolay gelsin, hayırlı vazifeler memur bey. Biz festivalden geliyoruz da.
Aynen aynen.
Haka Dansları Festivali. Haka Halk Dansları bilir misiniz? Biz aslen Hakalıyız.
Tabii bunlar hep hakalıdır.
Baba tarafından. Tabii.
Hakalıdır.
Hayır babacığım.
Oo. Hula haga hula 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 haga hula hula hu vakka hu vak hula la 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 hula la la hula la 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 hula la la hey hadi seldi ah.
Oh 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 oh. Ay ay ay. Ay oh. Kardeşim komiserime karşı o son hareketi yapmayaydın iyiydi.
Hangi hareket?
Bu hareketi komiserime yapmayaydın iyiydi.
Bu hareket ben komiserime yapma dans şeyi komiserim bu.
Ehliyet ve ruhsat dedim beyler.
Hemen komiserimin bakalım.
Ehliyet ruhsatına bak bakayım şuna ya.
Amirim bir saniye.
Amirim bir saniyenizi rica edeceğiz. Amirim ayıp olmuyor değil mi?
Memurla bir şey...
Amirim şimdi şey oldu.
Gir içeri. Ne yapıyor?
Şunu ağzına bak.
Ne yapıyor?
Alo merkez. Yeni bir fuhuş çetesi yakaladık galiba. Tamam.
Bir saniyenizi şey yapacağım.
Sen geç böyle ben.
Bir dakika.
Yok sen böyle ben.
Türü neymiş lan?
Vallahi karışık.
Altan arkada dur, orada değil. Ne yap?
Olmayacak o iş be.
Galiba bulamadık amirim.
Komiserim.
İnin lan aşağı.
Abi kıyafetimiz müsait değil, sonra rahatsız ederiz be.
İnin lan aşağı.
Amirim biz sonra çay içmeye gelelim sizin yanınıza.
Lan inin diyorum aşağı.
Oğlum lan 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 konuşma, canımı sıkma benim var ya. Kendimi keserim buralarda, tecavüze uğradım derim, rezil ederim seni var ya. 3 yaşında çocuğum var, keserim burada. Kan revan içinde milletin psikolojisini bozarım ulan. Artist.
Ulan sen psikopatsın. Ben psikopatın kralıyım lan erotik.
Memur Bey.
Bana vurdu ya lan.
Ruhsat soruyorsanız bende kalmış. Arkadaşlar yol yardımı çağırmıştı da.
Akıllı olsunlar söyle, tamam mı? Bak yolun geçerse hep alo buradayız. Tamam.
Tamamdır, sağ olasın.
Hadi kolay gelsin.
Eyvallah.
Altan bas kaçalım Altan. Yürü oğlum.
Nereye kadar be birader? Lavuk ecinli gibi. Tempolu yakalıyor bizi.
Giyin lan şunları.
Abi ben bu Altan kolpasına dedim. Kalalım dedim. Kendi korktuğu için kaçtı. Değil mi? Anlatsana Altan.
Önümden geçtiniz lan! İki tane karı atmışlar arabaya.
<laughs> Attık abi.
Yalnız ne karılardı biliyor musun abi?
Oy.
Benimkinin bir götü vardı.
Ay ay ay.
İlik ilik.
Ay. Oo.
Bir de aynısını yaparsınız. Aa, aa. Anladın değil mi?
Altan duydun değil mi abi? Bir daha götlük yapmak yok.
Hadi gidiyoruz, gel.
To where?
Onunla devam edeceğiz.
Who are they?
İstanbul'a. İstanbul.
Really?
Reli reli hadi.
Thanks.
Tamam hadi, hadi gel. Yürü yürü hadi.
Abi nereden buldun bunu be?
Dön önüne.
Abi bunun arkadaşı falan yok muymuş? Bir ortam bir şekil yaparız.
Altan dön önüne, zevzeklik yapma, arabanı sür. Abi nereliymiş bu? Ben öğrenirim şimdi. Sen var 100 dolar almak duş, можно sigaret please.
Sorry, I can't understand you.
Aa Rus değilmiş. Rus değil. Bende bir tek Rusça var. Yok Rus değil. Rus olsa anlardı. Abi senin derin ne varmış be?
Bir daha kafanı çevirirsen senin o gözünü çıkartırım.
Guys, are we going to Istanbul?
Hop. Abi yenge de mi bizle İstanbul'a geliyor?
Yok öyle bir şey yok.
Yes, biz de İstanbul'a gidiyoruz.
Gidiyoruz böyle dümdüz.
Yok öyle bir şey oğlum. Hayır. Gitmiyor İstanbul'a falan, hayır.
Please.
Ya yine başladın priz miriz. Yok öyle İstanbul falan yok. Yok hayır.
Please, Istanbul.
Ya yok öyle bir şey. İşinize bakın hadi.
Please.
Okey tamam hadi okey.
Thank you.
Hoppa. Ağzını açan olursa delerim. Efendim?
Neredesin lan sen?
Bana bak sağa çek. Sağa çek.
Tamam abi.
Efendim Cevat abi.
Neredesin?
Abi geliyorum çok az kaldı. Araba arızalandı ya. Onun için böyle biraz şey oldu.
Bana bak lan şoför! Bagajında benim için çok önemli bir paket var. Eğer ona bir şey olursa bütün sülalenin kökünü kazırım. Anladın mı?
Anladım abi. Kenara geç ben kullanacağım.
Ha sen böyle otur kardeşim, ben arkaya otururum. Ya.
Kardeşim gerek yok, sen arkada istifra edersin.
Hayır hayır sen rahat edemezsin.
Olur mu
Hayır hayır, hayır.
Kucak kucağa
öyle şey hemen
Sen rahat edemezsin.
oturursunuz. Geç kenara.
İstifra edersin sen.